Sanayi inkılabını şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Sanayide ya da herhangi bir alanda insan hayvan gücü yerine makine gücünün kullanılmasına biz ne diyoruz? Sanayi inkılabı diyoruz. Sanayi inkılabı ilk olarak nerede başladı arkadaşlar? İngiltere'de başladı. Ne zaman? on sekizinci yüzyılda. Bunu unutmayalım. Sanayi inkılabı makine gücünün kullanılmasıdır. İlk defa İngiltere'de başlamıştır. bin yedi yüz altmış yılında James Watt buhar makinesini icat ediyor ve böylece makineler sanayide kullanılıyor. Böylece de ne olmuş oluyor? Sanayi inkılabı gerçekleşmiş oluyor. İlk defa tekstil sektöründe kullanılıyor bu makineler. Daha sonra diğer sektörlerde de kullanılıyor. Sanayi inkılabının şöyle bir sonucu var arkadaşlar. Sanayi inkılabı ile birlikte seri üretime geçiliyor. Sanayi inkılabı ile birlikte artık ham madde ve pazar ihtiyacı ortaya çıkıyor. Çünkü insanlar eskiden elde bir birkaç tane yaparken sanayi inkılabı ile birlikte artık yüzlerce binlerce ürün yapmaya başladılar. Bunun için de ham maddeye, bu ürünleri satmak için de pazara ihtiyaç duydular. İşte sanayi inkılabının belki de en önemli sonuçları bunlar. Ham madde ve pazar ihtiyacının ortaya çıkması.